Rızası için bak. Beni zan altında bırakıyorsun. Herkes benden biliyor.
Halit hapisten çıktı ve iş işte Leyla ve Halit'in kavuşmanları. Halit ve Nejla aşkı gitgide büyüyordu. Fakat dün Nejla ve Halit'te öyle şok eden bir gelişme yaşandı ki Halit'in cezaevinde olduğu anlaşıldı ve adeta Yeter Hanım, Nejla ve tüm stüdyo şaşkınlığa dönmüştü. Çünkü Halit ne yapabilir de cezaevine girebilirdi? İşte bunların hiçbiri cevapsız kalmadı. Halit, Nejla'yı olan aşkından adeta yanıp tutuşuyordu. Çünkü Halit ve Nejla birbirini çok seviyordu. Ama Halit'in Nejla'ya olan aşkı son bulmuştu. Halit, Nejla'yı lüks bir hayat sunabilmek için o suçu işlemiş ve cezaevinin yolunu tutmuştu. Aslında dört beş gündür piyasada olmayan Halit herkes araştırıyor, arayıp soruyor fakat hiçbir ses seda ulaşamıyordu. Halit ve Nejla durumlar böyle olunca polise başvurdular ve polis onun mahkemede tutuklanarak cezaevine gönderildiğini belirtti. Peki ama niye? Halit ne yapmış olabilir de cezaevine girmişti? Ödeyemediği borçları onu kapısına dayanmıştı. Yeter Hanım da Halit'e cevapsız bıraktı ve para vermemişti. İşte.